Diamond setlim, hoş geldin. Diamond setlim, hoş geldin. Lay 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 lay. Kapa diyor. Lay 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 lay. Oy, harekete bak sen. Hop. <laughs> Çok klas. Çok profesyonel. Vallahi tek geliyor. Ay, tek geldi. Oy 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 tek geldi. Ay aman tek geldi tek. Tek geldi tek. Tek geldi tek geldi tek geldi tek geldi tek tek geldi ya arkadaşlar ya vallahi billahi. Neden böyle oluyor? Gene tek gelindi bana karşı. Kapat diyorlar. Arada mı kalacağım ben? Ay ne kadar güzel ya. Arada kalacakmışım ben. Kimin arasında kalacağız biz ya oba? Şöyle bir yapalım. Şu hareketlerin tadını bilenler bir like atsın ya şu videoya. Çok gülerim. Yapma bunu, bunu yapma, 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 bunu yapma. Adam izliyor bizi, adam izliyor bizi. Klip atacak, adam izliyor bizi, klip atacak. Atamayacak ama. Onu da yapamayacak. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, süpersinizdir. Hadi Bedwars oynayalım birazcık. Oyun başlar. Bak şimdi ben fırını aldım diye laf etmek yok. Normalde ben takım arkadaşlarımı beklemem zaten. Sen, sana özel olarak seni de beklemedim. O yüzden sen bir like at. Tayfa bekle aga be diyor. <laughs> Benim nickim neymiş ki? He, komedi tayfaymış benim nickim. Tamamdır. Kanka ne yapayım, benim bekleme huyum yok yani. Öyle bir şeyim yok benim. Sen beni Tea Party'lerde gördün mü hiç daha oynarken? Ben Tea Parti'leri, Mi Parti'leri oynarken gene iyi yani. Bu gene benim takım arkadaşlarımla malzemeyi paylaştığım şeyler, e, dönemler. Önceden hiç vermiyordum. Kimseye bir malzemenin M'sini bile vermiyordum ki. Yani olur da bir şey sıkıntı oldu. <laughs> Olur da bir şey olursa ben hallederim diye. <laughs> Malzemeyi vermiyorum diye bana laf ediyor takım arkadaşım. Vay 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 vay. Ne yapayım şimdi ben veremem. Kimseye bir şey veremem. Fırını mırını bekliyorum. Bak gene beklemedim. Gene laf edecek. Bak iyi izle. Bak bak gene bak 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 bak. Bak gene laf edecek bak. Ne olur kızma bana ya. Senlik bir durum değil. Benim normal huyum böyle kanka. Özür dilerim. Tamam. Küsme. <laughs> Arkadaşlar like atın, abone olun, bildirimleri de açın. Ben de bir merkez falan toplayayım. Bu arkadaşımız ne yapıyor? Hızlı mı gidiyor? Yok, yavaş gidiyor. Tamam, beklemesem de olurmuş yani gerçekten. Pembe diyor. Ney? Ney? Ne ne ne? Ne oldu? Bize mi geleceksiniz? Ne yapacaksınız? Ben anlamadım ki. Obo. Yeşil burayı aldı galiba. Evet, yeşil mide topladı. Yeşil obsidiyen yaparsa. Aa! Vallahi güzel olur ha yeşil obsidiyen yaparsa. Yalnız yeşil obsidiyen yapamaz ve üstüne malzemeyi kaptırırsa sarılar zengin olacak. Evet, bir risk bu. Bu bir... Ooo, tamamdır, setini almış. Abim setini almış. Malzemeyi birazcık daha mantıklı harcayabilirdik aslında. Merhabalar, nasılsınız? İyisiniz, iyi gördüm. İyi gördüm, iyi gördüm, iyi gördüm. Malzemelerinizi aldım ama yani kusura bakmayın. Benim harcamam lazım bu malzemeleri.
Çünkü e, oh, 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 Diamond setlim, hoş geldin. Diamond setlim, hoş geldin. Lay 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 lay. Kapa diyor. Lay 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 lay. Kapat onu Erşen. <laughs> Kankam bak. Kapat falan ayıp oluyor. Yılların Egg Wars'çıların Bed Wars'çısı. Daha Prime modumu açmadım daha. Bir dur ya. Daha Prime modunu açmamadan. Daha Prime modunu açmadım ki. Bir dur ya. Önce bir Prime modunu açayım, ondan sonra laf edersiniz. Önce bir bedim kırılsın, tek kalayım, zor bir duruma düşeyim, sonra Prime modu açayım. Ondan sonra zaten istediğiniz dersiniz yani, sorun değil. Daha Prime modumda değilim. Zaten Prime moda geçtiğim zaman izleyiciler tanıyordur böyle, anlıyordur. Böyle gözler hafiften düşüyor, ses hafiften kısılıyor, böyle hafiften şakaların dozu azalıyor, şaka falan yapılmıyor. Ondan sonra başlıyoruz kardeşim. <laughs> O zaman bil ki eh, bu saatten sonra bu maçı maçı maç muç vermez bu saatten sonra bu yaşlı. <laughs> Bu saatten sonra maç muç alamazsınız ondan. Yeşiller daha kırılmamış ama yeşiller daha diamond setli arkadaşlar. Alo, kırılmadı mırılmadı ama diamond set yani. Öyle bir gerçek var. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Evet maviler. Oo, mavilerin base şu an sote ha. Mavilerin base şu an bildiğin kebap. Kebap kebap. Kebabito. Mavilerin base şu an mis. Hadi aa, yeşilleri kestiler. Aa, bir tanesi döndü. Bana buradan ekmek çıktı. Dur bir keseyim, ondan sonra bir daha keseyim. Dur, dur bir dakika kırayım o zaman dur. Pardon. Heh, sen bir spawn ol. Sen bir spawn ol. Oldun mu? Oldun. Oldun. Ötekini kesin. Oldun. Oldun. Hayır. Hayır gitme. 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 Sen bilirsin, gidebilirsin. Sorun değil. Sorun değil, gidebilirsin. Sorun değil, gidebilirsin. Problem yok. Sorun yok. Sorun yok ama ne yapacaksın ki? Sorun yok ama ne yapacaksın ki kardeşim şimdi? Oy, harekete bak sen. Hop. <laughs> Çok klas. Çok profesyonel. Yeter be. Vallahi billahi. Ne uğraştırdınız beni yav. Bak. Bak arkamdan gene geliyordu. Elmas setli kardeşim. Ne bıkmaz usanmaz. V S yapmayı seven bir kardeşimizsin. Ama bana diyor kapatın diyor. Hile diyorlar bana. Evet. Başlıyoruz. Şöyle bir profesyonelliğin seviyesini aşalım. Profesyonelliğin seviyesini şuradan bir aşalım. Aşamadık mı? Aşamadıysak şöyle bir atayım şuraya. Hop tutundum. Şöyle bir geleyim buraya. Hop tutundum. Bir tanesini gene attım arkamdan. Tabii ki de o kill bana yazıldı. Evet, iki tane daha pearl aldım. Sonra şunu getirdim. Şöyle yaptım. Öteki arkadaşımız bana gelecek mi? Gelecek. Geldi mi? Geldin. Aa, ne kadar da güzel geldin. Ne kadar da iyi geldin. Hadi bakalım. <laughs> Ya.
Müthiş ya abi. Harika bir şey ya. Bayılıyorum. Koruma üçler, dörtler, beşler, altılar, yediler, sekizler onlar yapacağız galiba. Öyle gözüküyor. Bize bu oyunda gözüken senaryo öyle bir şey gibi duruyor arkadaşlar. Bakalım bakalım neler olacak. <laughs> Benim takım arkadaşım sinirli. Kestiğim diamond setli sinirli. Herkes çok sinirli. Herkes inanılmaz sinirli ya bugün. Tek mi geliyorsun bana? Aa ne güzel. Tek geliyor bana. Vallahi tek geliyor. Ay tek geldi. Oy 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 tek geldi. Ay aman tek geldi tek. Tek geldi tek. Tek geldi tek geldi tek geldi tek geldi tek tek geldi ya arkadaşlar ya. Vallahi billahi. Neden böyle oluyor? Gene tek gelindi bana karşı. Kapat diyorlar. Yok. Ne kapatması kardeşim? Ya oğlum mouse'a tıklayarak oynadığın oyun ya. Hı, hadi bakayım. Yes. Şöyle bir düşürelim seni. Abi neden bu kadar rahatsın? Yapacaklarımızın farkındayız. Birazdan olacakları göreceksiniz. Evet. Öncelikle yeşillerden bayağı bir güzel bir e, kill aldık. Hala da yılmadan, bıkmadan ve usanmadan geliyorlar. En sevdiğim. En sevdiğim. Teammate'ime yardım var mı? Yani yapmam gibi. Teammate'ime yardım yapmam gibi. Şunları alırım, şunları alırım. Şunları yaparım. Bir tane T N T yeter diğer tarafa. Şunu şöyle yaptık, bunu da böyle yaptık. Hadi gidelim. Şu turkuaz takıma bir gidelim bakalım. Sonra yeşillerle uğraşması keyifli olacak. Lan tepemi kapatmış. <laughs> Tepemi kapatmışlar ya. Buradan gidiyormuş gibi mi? Gitmeyeyim ya da dur. Arada mı kalacağım ben? Aa, ne kadar güzel ya. Arada kalacakmışım ben. Kimin arasında kalacağız biz ya? Oba! Şöyle bir yapalım. Şu hareketlerin tadını bilenler bir like atsın ya şu videoya. Şu hareketlerin tadını bilenler bir like atsın kardeşim şuraya artık ya. Yetmez mi bu kadar profesyonellik? Yetmedi mi bu kadar profesyonellik be kardeşim? Yetmez mi? Yeter. Ama hala arkamdan geliyorsunuz be kardeşim. Bir bırakmadınız be peşimi. Hala mı geliyorsunuz? Hala geliyorlar. <laughs> Yes, bıkmadan uzanmadan. Yeşil kardeşim benim. Vallahi tek hedef benim ha. Herkes geliyor. <laughs> Ya abi ya, abi ya, abi ya. Yapmayın bakın bunu. Yapmayın. Çok gülerim. Çok gülerim. Yapma bunu, bunu yapma, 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 bunu yapma. Adam izliyor bizi, adam izliyor bizi. Killap atacak, adam izliyor bizi. Killap atacak. Atamayacak ama. Onu da yapamayacak. <laughs> Ay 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 ay. <laughs> Çok iyi ya. Kankiler azıcık bir rahat kalın ya. Vallahi billahi bir rahatta takılın ya. Gözünüzü seveyim, ne yapıyorsunuz ya?
Ne hırslandınız bana karşı ya. Bütün oyun bana karşı hırslanmış. Bu ne hırstır yiğidim ya. Vallahi billahi. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bu nedir? Bu nedir ya? Şöyle bir geleyim. Şöyle size doğru. dokuz canınız var sizin. Siz bana çok laf ettiniz. Siz bana çok laf ettiniz. Alayım şunların tamamını. Şunları da alayım. Vay arkadaş ya. Ne oynadık. Partiye gel diyor. Kankam olmaz, videodayım. Bu benim ilk partım mı daha? Çok uzun oynadık. İkinci part mı bu? İlk part mı? Kaçıncı part bu ya? Benim ilk partım falansa vallahi. Üf iyi ha. Şimdi durun bakayım. Şunlara doğru bir gidelim ya. Aa, bizimki aldı gerçi. Mi? Aldı mı? Aa, alamadı. Alamadı, evet alamadı. Bizim base'den kesip oraya göndermiş. Bizim bed hala duruyor ha. Kanka işte bakın, midi toplamak mesele değil. Midi topladıktan sonra malzemeyi nasıl harcadığın önemli. O midi topladıktan sonra neye harcadığın, nasıl harcadığın çok önemli. Şöyle bir selamünaleyküm, içeri doğru bir geleyim ben sizin oraya. Şöyle bir selam. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Evet selamlar, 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 selamlar. Şöyle bir yapalım şurayı şöyle. Evet merhabalar. <laughs> Oh yeah. Hadi izleyelim birazcık. Hadi. Helal. <laughs> Güzeldi, güzeldi, güzeldi. Bizimki fenaydı ya. on sekiz kill. Fena değil, fena değil. Fena değil, güzeldi, güzeldi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Like atıp abone olup bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Gerçekten yani hile dediler, gapa dediler, bir şeyler dediler, laf ettiler. Enteresan enteresan konuştular. Güzel gene böyle iki versus ikilerde tek başımıza savaşıp baya böyle e, sağlam bir oyun çıkarttık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay, görüşürüz.